Değerli arkadaşlar merhaba, Can Akademi'ye hoş geldiniz. Pozitif negatif sayılarla alakalı düzeyli bir soru çözeceğiz. Bize verilen eşitsizlikleri arkadaşlar taraf tarafa çarpıyorum. Solda a üzeri n çarpı a, b üzeri n çarpı b, c çarpı c var. Şu bakın sıfırdan küçük negatif, bu sıfırdan büyük pozitif. İkisini çarparsam sıfırdan küçük olur. Bundan sonra arkadaşlar tabanlar aynıysa üstleri topluyorum. A üzeri n artı 1 gelir. Şuradan b üzeri n artı 1 gelir. Şuradan da c kare gelir. Şimdi arkadaşlar c karenin pozitif olduğunu biliyoruz. O zaman eşitsizliğin sıfırdan küçük olması için ya bu eksi bu artı ya da bu artı bu eksi olmalı. A üzeri n artı 1 ya da b üzeri n artı 1 fark etmiyor. Bunlardan birinin negatif olması için n artı 1'in tek olması gerekir. Çünkü üslü bir ifadenin sonucu eksi ise kuvvet tek, taban eksi olmak zorundaydı. Bu durumda arkadaşlar 1 de tek olduğu için n'in çift olması gerekir. N'i çift buldum. O zaman A şıkkıyla E şıkkını eledim. Baştaki eşitsizliklerimi bir daha yazıyorum. Şimdi arkadaşlar n'i çift bulduğumuz için A üzeri n pozitif, B üzeri n de pozitiftir. Buradan eşitsizliğin sıfırdan küçük olması için B çarpı C negatif, A çarpı C pozitif olmak zorunda. B çarpı C şıklardan bakıyorum arkadaşlar. Çarpımının negatif olması için 1 artı 1 eksi olmalı. Burada ikisi de negatif. Burada da ikisi negatif. Yani B ve C şıkları gitti. O zaman cevabımız Denizli arkadaşlar. İnceleyelim. B ve C'den birisi negatif, birisi pozitif. A ile C bakın ikisi de pozitif. Yani hem burası sağlandı hem burası arkadaşlar.